Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Bildiğiniz üzere artık bazı sınav soruları bu şekilde animasyonlu gelecek. Sizleri çok böyle telaşlı gördüm, çok korku içerisinde gördüm arkadaşlar. Aslında bu şekilde olması sizler için çok çok daha iyi oldu. Ee, sınavlar nasıl soruluyordu? Artık nasıl sorulur? Bizler nasıl anlatıyorduk? Biraz da ondan bahsedeceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Olay yerindeki araç sürücüsü ilk yardımın temel uygulamalarından hangisini gerçekleştirmektedir diyor. Koruma, bildirme, kurtarma, tedavi etme. Videomuzu izlediğimiz zaman bir kaza anı var ve oradaki kişi eline cep telefonu almış. Yani o anki durumu bildirmeye çalışıyor. Yani ne yapıyor? yüz on ikiye haber veriyor. Koruma neydi? Hani videolarda da anlatıyorduk ya arkadaşlar. Koruma güvenliği sağlamaktı. Bildirme haber vermekti. Kurtarmada biz eğitimde öğrendiklerimizi uygulardık. Hatta kabak şeklinde de aklımızda tutardık arkadaşlar. Yani animasyon bu şekilde gelebilir e, sınavlarımızda. Hatta gelse de çok çok da iyi olur. Geldik şimdi komaya. Koma ile alakalı çok çok sorular çözdük biz sizinle, biliyorsunuz. Artık sınavlarımızda bu şekilde daha canlı bir şekilde e, animasyon şeklinde görseller göreceğiz. E, hemen bakalım görseldeki pozisyon hangi durumdaki yaralıya uygulanır diyor. Bilinci kapalı, solunum ve nabzı olan, bacak bölgesinde deri ve kemik bütünlüğü bozulmuş olan, karın bölgesinde delici cisim bulunan, kulak ve burun kanaması olan. Şimdi arkadaşlar koma pozisyonu biz bilinci kapalı olanlara verdiğimiz bir pozisyonda değil mi? Yani A şıkkı bizim için doğru olacaktı. Yutkunma, öksürük gibi reflekslerin ve dışarıdan gelen uyarılara karşı tepkin azalması ya da yok olmasıyla ortaya çıkan uzun süreli bilinç kaybına biz koma diyorduk. Koma sorularını çözerken de zaten görseller veriyorduk arkadaşlar. Bir de nasıl gelir? Bu şekilde gelir. Sürücü hakkında hangisi kesinlikle söylenir diyor. Bakın sabırsız, kavgacı, heyecanlı, kaygılı. Şimdi arkadaşlar biz bu tarz soruları nasıl çözüyorduk? Tanım olarak geliyordu değil mi? Diyordu ki kırmızı ışıkta bekleyen araç sürücüsü ışık yeşile döndüğü anda önünden geçmekte olan yayaya şekildeki gibi işte el kol hareketleriyle onu çabuk geçmeye zorlama hali trafikte sürücünün hangi değere sahip olmadığını gösterir diye tanım şeklinde e, biz sorularımızı çözüyorduk. Cevabımız neydi? Sabırsız olması, olmasıydı. Şu anda da gördüğümüz gibi tek fark sadece video olması. Bize anlattığı şey aslında bizim sorularımızı çözdüğümüzdeki şeydir arkadaşlar. Yani soruların mantığını anlamaya çalışalım derken hep ben bundan bahsettim arkadaşlar. Yani orada ne yapıyor? Geçmekte olan yayayı böyle el kol hareketleriyle ikaz etmeye çalışıyor. Ya da işte oradan daha hızlı geçmesini istediği için tabii ki sabırsız davranıyor. Şimdi Rentek manevrasını birazdan göreceğiz. Biz nasıl veriyorduk size? Bu şekilde veriyorduk değil mi arkadaşlar? Ya da bu şekilde veriyorduk. E, yaralının araç dışına taşınması gereken her soruda biz hemen gidiyorduk Rentek manevrasını işaretliyorduk. Peki artık nasıl gelebilir? Görseller daha canlı bir şekilde arkadaşlar Rentek manevrası sınavlarımızda tanım şeklinde gelebiliyordu ya da şıklarda Rentek yazısını görebiliyorduk. Ama artık böyle şıklarda e, bu şekilde görseller de görebiliriz ve görseller daha böyle canlı bir şekilde. Yani biz ne diyorduk Rentek manevrası için? Yaralıyı yan tarafından yaklaşılır bir ve bir elle kolu diğer elle de çenesi kavranarak boynu tespit edilir. Baş boyun gövde hizasını bozmadan araçtan dışarı çekilir diyorduk. Hani bunu bu şekilde söylüyorduk ama görsel olarak da artık göreceğiz arkadaşlar. Yani sol taraftaki bizim doğru cevabımız olacaktır değil mi? Bakın yan tarafından yaklaşmış, bir elle kolunu diğer elle de çenesini kavrayarak boynu tespit etmiş arkadaşlar. Yani baş, boyun, gövde ayrılmaz üçlü. Geldik şimdi diğerine. Araç sürücüsü nasıl davranmalıdır diyor arkadaşlar. Hemen şöyle izleyelim. Bakın şu anda yolda gidiyoruz. Önümüzde bir otobüs var değil mi? Tabii ki önümüzdeki otobüs durdu diye biz de hemen onun arkasında durmayacağız. Ne yapacağız? Şöyle hafif sola doğru yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Yani dörtlü ikaz ışıklarını yakmıyoruz biz. E, korna çalarak önümüzdeki otobüsü uyarmıyoruz değil mi? Ya da hızımızı artırarak hemen oradan uzaklaşmayı da çalışmıyoruz. E, ne yapacağız biz? Bakın otobüs e, durdu. Biz de hemen onun arkasında durmayacağız. Hemen sol taraftan biz yolumuza devam edeceğiz. Tabii ki hızımızı azaltacağız ve sol şeritten yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Geldik diğerine. Bakın burada da aynı şekilde biz sorularımızı çözerken daha böyle soluk renkle çözüyorduk değil mi? Artık böyle daha canlı renkler göreceğiz ve bu gerçekten de çok daha güzel. Ben çok beğendim. Diğerindeyiz. Videomuzu izliyoruz. Arkadaşlarım aracın içerisinde biz varız veya video izleyen arkadaşım siz varsınız. Bakın yolumuzda devam ediyoruz değil mi? Orada bir bisikletli var. Bisikletliyi gördük. Ne yapacağız? Hızımızı azaltacağız. Hemen şeridimizden devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, bakın B şıkkında diyor ki korna çalarak bisiklet sürücüsünü uyarması diyor. Hayır, bisiklet sürücüsünü korna çalarak uyarmıyoruz arkadaşlar. Bisikletin sağından yoluna devam etmesi diyor. Ne yapacağız şimdi? Bisikletin sağ tarafına mı geçeceğiz? Oradan mı yola devam edeceğiz? Hayır değil mi? Ya da uyarı ışıklarını yakarak durmayacağız. Hızımızı azaltacağız arkadaşlar ve e, kendi şeridimizde devam edeceğiz. Yani sorular bu şekilde animasyonlu gelebilir. Hepsi değil ama bazıları bu şekilde gelebilir. En son olarak da size şurayı da göstereyim arkadaşlar.
Sağa dönüş yapmak isteyen sürücü hakkında hangisi kesinlikle söylenir diyor. Biz bu tarz soruları çok çözdük arkadaşlar, değil mi? Sağa dönüş yapacak olan sürücü, sola dönüş yapacak olan sürücü, değil mi? Hatta sıralama şeklinde sorar Milli Eğitim demiştim. Sıralama sorularını çözmüştük. Bakın şu anda da videosunu görüyoruz. Aslında çok çok daha güzel. Hatta soruları çözerken bahsediyordum ki lütfen kendinizi aracın içerisinde düşünün. O şekilde sağa döndüğünüzü düşünün demiştim. Bakın sağa dönüş yapan kırmızı renkli araç sürücüsü hakkında hangisi kesinlikle söylenir? Hız sınırlamasına uymadı, araç ışıklarını gerekli yerde kullanmadı, kavşaklarda dönme ve dönüş işaretine uymadı. E, videomuza baktığımız zaman Üçü de, üçünü de kesinlikle söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Hız sınırlamasına uymuyor. E, araç ışıklarını tabii ki gerekli yerde kullanmıyor. Yani sinyal vesaire de vermiyor, değil mi? Ve e, kavşaklarda dönme ve dönüş işaretine de uymuyor arkadaşlar. Yani soruların, hani ben size hep diyordum ya, soruların lütfen mantığını anlamaya çalışalım. Ne olur ezber yapmayın diyordum arkadaşlar. Ee, <laughs> şimdi artık inşallah soruların mantığını daha da iyi anlamış olacağız. Sizler için de bizler için de aslında çok güzel bir gelişme. Bu yüzden ben çok mutluyum. Eminim siz de mutlusunuz. Ee, her konuda sizlere yardımcı olmaya devam edeceğiz arkadaşlarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.